Merhaba arkadaşlar, Game Maker'ın doksan birinci videosuyla birlikteyiz. Bu bölümde yer çekimini anlatacağım. Ee, Gravity kodumuz var. Size Gravity kodunu anlatacağım ama ben Gravity kodunu kullanıyor muyum? Kullanmıyorum. Ben kendime yer çekimi variable'ı açıyorum. Peki e, kendime yer çekimi variable'ı açacağım ve bunu hiç anlatmayacağım gibi bir şey olmasın diye burada bu kodu anlatacağım. Aynı mantık olacak. Gravity olunca ne oluyor bak. Normalde bu sağa doğru giderken yer çekimi eklediğimiz zaman sekmeden sonrasını unutun, orayı boş verin. Sağa doğru gittiği zaman giderek artıyor. sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır dört böyle aşağı doğru iniyor. Sürekli tek hız olsaydı şöyle giderdi. Ama bizimkisi nasıl gidiyor? Böyle gitgide yerin hızı artıyor. Aşağı doğru olan hız artıyor. Bunu Gravity koduyla yapıyoruz. Yerleşik variable'ıyla. Ben bunu normalde yapmıyorum arkadaşlar. Benimkisi daha farklı bir yöntem. Sonra göstereceğim. Niye burada sektirdiğime gelecek olursak. Bak buraya burada belli bir hızla gelince buraya biraz gömülüyor. Tamam mı? Ben o gömülmeyi bir sonraki bölümde anlatmak istiyorum. Gömülmenin sistemi var arkadaşlar. Öyle while while yazdık geçtik filan. Öyle değil bizim eğitimimiz. Neden while yazıyoruz? Neden gömülüyor? Neden y artı bir diyoruz? Neden hızını bire indirdik? bire indirince ne oldu? Gibi olayları anlatacağım. Önce Gravity'deyiz. Biz şu anda yer çekimini anlatacağım size. Devam edelim. Öncelikle odamızın boyutunu ayarlayalım. Objelerimizi atalım. Siz objeleri atmanıza, e, çizmenize gerek yok daha doğrusu. Çünkü açıklama linkinde hepsini bulabilirsiniz. dört yüz seksene iki yüz yetmişe ayarlayalım. Şuradan ekranımızın, bunu kaç defa gösterdim zaten. dört yüz seksene, tabii visible dememiz lazım. iki yüz yetmiş değil. Büyüklüğü aynı büyük olsun, önemli değil. Bunu yaptık. Obje sprite'larımız burada. Şimdi gelelim. Gelelim. Açmışımdır herhalde. Evet. Topumuz var. Top atarımız var. Top yer, yer yerimiz var. Gelsin şimdi bu. Bunları üçünü de sprite'tan atalım buraya. Room'u kapatacağız. Onlar bir gelsin. Room'u kapatalım. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Collision mask'ını gel hiç uğraşmayalım. Normalde şuraya şöyle kare yapabilirdim. Diyelim ki biz direkt hepsi şurası, yani çizilen ne varsa hepsi onu kullan dedik. Tamam, sorun değil. Topumuzun merkezinde şurası olsun. Neden? Çünkü bu merkezinde top çıksın diyeceğim. Burada yaparsam top burada çıkar. Burada yaparsam top burada çıkar. Ben bunun merkeze top çıksın demek istediğim için buraya koyuyorum.
Buna collision'ına gerek yok. Topumuzun zaten collision'ı böyle ufacık bir şeyse kalsın o da. Bunun da middle center diyelim. Ortalayalım. Tam ortağa çizmediğim için resmi böyle oldu. Tamam. Obje açıyor muyuz? Obje, objeleştirelim bunları. Tamam, hemencik objeleştiriyorum. Video çekiyor muyuz? Bakayım bir çekiyorum. Tamamdır. Create'den obje diyorum. Öncelikle neyi yapayım? Bakıyorum buradan S P R top geldi. Hemen O B J top. Bir tane daha açıyorum hemencik. Size bunun mantığını, yer çekiminin mantığını anlatacağım. Çok çok kullanacağız yer çekimini arkadaşlar. Ne yazacağımı bilmediğim için O B J diye kaldım orada. Top atarmış. Gravity kodu eksik kalmış olmasın. Yer çekimini her ne kadar farklı yöntemle kullanıyor olsak da. Belki orada onu da kullanırız ya, eğitimdeyiz sonuçta. Top yer. Objeleri odaya ekleyelim. Bir düğme ekleyelim. O düğmeye basınca topumuz fırlasın gitsin. Tamam. İşte objelerimizi room'umuza bir döşeyelim. Sen gel. Bunu düzgün çizememişim, onu fark ettim. Ee, top atarım gelsin. Top atarımı şöyle yerleştireyim. Topumu yerleştirmeme gerek yok. Top atarımın üzerinden olacak. Şu anda siyah olduğu için çok acayip bir görüntü oldu. Arka görüntümüzü de açık mavi yapalım. Ha, bak yere oturmuş gibi oldu şimdi. Bunu da yaptık. Bunları çizmenize gerek yok. Daha iyi anlayın diye, biraz daha çizgi filmselvari olsun diye. Yani buradan böyle bir kare yapıp bak yer çekimi böyle demektense sana böyle bir top yapıp yer çekimi böyle demek daha bir akılda kalıcı olacağını düşündüğüm için çiziyorum arkadaşlar. Çizdiğimde sanki ne kare, üçgen falan top. Şimdi düğmemizi çizelim. Tabii ki düğmeyi çizmedik. Düğmemizi çizeceğiz. Hemencik bir obje açalım. Kapatayım şunu. Obje create O B J. Sprite hazır olmadığı için O B J düğme diye yazabilirim. O B J ne yazacağımı biliyorum en azından. Düğme sprite atayalım. altmış dört altmış dört olsun, sıkıntı değil. Sprite'a isim yazmamıza gerek yok. Çünkü e, çünkü e, ileri devam eden bir oyun olmayacak. Kafamı karıştırıyorsa karıştırır. Sorun değil. Room'umuza düğmemizi ekleyelim. Burada olsun düğmemiz. Çok güzel. Devam edelim. Buna sol tıkladığı zaman eğer üzerine gelir ve tıklarsan, yani if deyip if'li yazmamız, tap eventini yapmamıza gerek yok. Çünkü bizim ana konumuz gravity şu anda. Buna room'u kapatayım. Buna mouse'dan bir kere tıklamalık yaparsak ne yapsın?
Instance, eğer ona tıkladık. Instance örneği çıkart, katmanları göze alarak O B J top atarın X'i, hani ucunu ayarlamıştık ya. O B J top atarın Y'si ucunu ayarlamıştık ya hani kursoru. Top atar hani e, pardon düğme ile aynı katmanda O B J topu çıkart. Örneği çıkart, katmanları göze alarak top atarın belirlediğimiz kursorun X ve Y'sine aynı katmanda O B J topu. Tamam, şimdi O B J topu burada çıkarttık ama top orada çıkıyor ama topu göremiyoruz. E, topu göremezsek olmaz değil mi? Speed event ekleyeceğiz sonra topa. Gel şimdi şurada biz hemencik instant instance create layer anlattım arkadaşlar. O B J top atarın X'i, O B J top atarın Y'si, tamam. Kırmızıyla aynı katmanda layer diyorum o yüzden. O B J topu çıkartsın. Tamam, bu çıkartır bunu. Bu çıkartır bunu. Buna her bastığımda bunu çıkartır. Ama e, biz çıkartır ama biz göremeyiz. Play diyelim. Hemen göstereyim. Neyse ki azıcık bir tırtığını gördük şurada. Arkasında olduğu için. Çok güzel. Objemizin çıktığını gördük arkadaşlar. Peki çıktı ama pek gözükmedi. Hemen O B J topumuza gidiyoruz. Bak Light'ta da var. Bak göstereyim sana. Create event'ine speed'ini bir ekliyoruz. Speed neydi? Direction'a göre giden şeydi. Direction sıfırdı. Sıfırda sağa doğru gitti. Speed'i de bunun orijinalinde sıfırdı varsayılan değeri hatırlıyorsan. Şimdi gelelim. Create event'ine gelelim. Speed eşittir bir. Direction sıfır yazmama gerek yok çünkü zaten sıfır. Sağa bakıyor. Play diyelim. Sonra H speed V speed deyip diyeceğim aslında da buraya da neyse şimdi speed demişiz, speed kalsın. Bastım. Gördüğün gibi bir daha bastım. Sürekli sağa doğru gidiyor. Çok hızlı basarsam bak şöyle olur. Tamam, bu daha bunu da hallettik. Artık çıkarttığını gördük. Şimdi yatay ve dikey hız ekleyelim. Sonra yer çekimiyle arasındaki farka bakacağız. Yine create event'indeyiz. Speed'i siliyoruz. Bak gördüğün gibi yer çekimsiz formatında böyle oluyor. Anladın mı? Yani V speed dikey, H speed yatay demek. Hop. H speed'e dikey demişim. Hemencecik bu kafanız karışmasın. Ben size V speed yazayım şuraya görün. V speed dikey demek arkadaşlar.
Gördüğün gibi oraya yanlış yazmışım. Kusura bakmayın, kafanız karışmasın. H speed de yatay demek. Şimdi böyle yaptığım zaman e, sanki yer çekimi var da böyle gidiyor gibi. Değil mi? Yani yer çekmiş onu gibi. Hayır, aslında böyle bir şey yok. Yer çekiminde buradan bir güç kullanırsın yer çekiminde. Yer yavaş yavaş çeker, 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 çeker giderek hızlanır. Ama bu ne yapıyoruz? Yere doğru böyle çapraz atıyor gibiyiz. Gördün mü? Çapraz gidiyor. Gravity dersen işte bu böyle çapraz gitmez. Top yere değince dursun öncelikle. Dursun demişim. Sonra sektireceğim büyük bir ihtimal. Step event açıyoruz. Şimdilik böyle kalsın. Çapraz gitsin. Şunu sileyim. Eğer placemating X, Y, O, B, J yer değerse speed sıfır olsun. Bak şimdi azıcık bir gömülme miktarını görüyor musun orada? Bak bir gömülme miktarı var. Bunu bir sonraki bölümde anlatacağım. Merak etmeyin. Çok da güzel anlatacağım. Yani size yirmi hızla gelirse, on hızla gelirse, beş hızla gelirse nasıl olacak? Yani bu gömülmeyi nasıl çözeceğiz? Bak gömüldü oraya, salakça bir şey. Eğer karakterimiz buradan buraya atlasaydı bacaklarımı gömülecekti. Bacak gömük gömük böyle ilerleyecektik. Gördüğün gibi hiç güzel bir görüntü de olmuyor. Top olduğu için pek anlaşılmadı. Ama öncelikle bizim amacımız dursun demek. Dursun. E şimdilik yavaş yavaş öğreniyoruz. Size direkt gömülmeyi başta anlatamazdım. Daha doksan video beklemek zorunda kaldım arkadaşlar. Başta bunlar anlatılabilir, anlayabilirsiniz. Ama ben anlamadım. Çok zorlandım. Ama sizin de zorlanmanızı istemiyorum. Eğer değersek O B J top yere, speed'i H speed, V speed fark etmez, sıfıra vurdursun. Basıyorum, belli bir hızla geliyor. Değdiğinde duruyor ama artık çok geç oluyor, bir bölümü gömülmüş oluyor. Bu gömülmeyi burada anlatmayacağım. Bir sonraki bölüm. Sırf gömülmeye gömülmeye e, gömülmeyle ilgili dört video paylaşıyor, paylaşacağım bu arada, haberiniz olsun. Hazırlıklı olun şimdiden. Evet, değdi. Çok güzel. Biz ama şöyle bir de e, seksin istiyoruz. Tamam, bak böyle gelsin, böyle seksin istiyoruz. Yani sekmeyi de bu uzun zamandan beri kullanmadık. Unutmuş olabilirsiniz. O yüzden bir sekmeyi de hatırlayalım. Pong oyununda kullanmıştık ama unutmuş olabilirsiniz diye şöyle ufaktan bir hatırlayıp, hiçbir anlamı yok. Sadece sekmesini istedim, o kadar. Tamam, hiçbir geldiği aynı şekilde böyle gidiyor.
Evet, değdiği zaman sadece sekmeli, sekmeyi görün diye yani. Bir daha hatırlayın diye. Tamam. Şimdi bak. All dersem bunu step eventinde yazdığımız için neye çarparsa çarpsın hepsinde sekecek. Solid dersem sadece şurada solid'i işaretli objelere çarpınca sekecek. Peki biz burada collision seçip object seçip Pong oyununda yeri seçtiğimiz zaman all demiştik. Ama bak o sadece burada buna değdiği zamandı. Buna değdiği zaman zaten bir tane kişiye değiyor. Yani all demen desen de bir şey fark etmiyordu. Ama bu step event olduğu için ve step eventinde biraz yine aynı mantık ama e, bazen değişebiliyor, anladın mı? Bazen değişebiliyor. Sadece değdiği zaman bile olsa, burada bu olsa bile değişebiliyor. Kafanızı karıştırmaması için aslında Solid'i öğretmek istiyorum. Ondan dolayı. Şimdi bak play diyeyim. Bir şey yazmadım ki buraya ya. True yazmam lazımdı. Çünkü Percy'yi ayarladım. Çok güzel. Hemen şuraya bir true yazayım. Tamam. Bu hareket et. Solid. Şunu da solid işaretleyeyim ki çarptığı zaman tepkimeye girsin. Gelsin bakalım. Çok güzel. True'yu da ne zaman kullanıyorduk? Eğer e, şurada Percy Collision Mask'ta Percy'si seçtiysen true kullanman gerekiyor. Yok, sen kendin kare bir şey yaptıysan o zaman false kullanabilirsin. Solid'i işaretlemeseydim ne olacaktı? Burada bunu mutlaka unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Bak bu çok önemli. Step'te bazen yazdığın zaman bir sürü şeye sekebilirsin. O yüzden bunu burada topiary olsa bile siz bunu böyle öğrenin. Lütfen bunu böyle bakın. Solid'i, Solid'i filan hatırlayın yani tekrardan. Ben ne yapacaktım? Solid'i iptal edecektim. Bak şimdi ona gelecek ve içinden geçecek. Sekmeyecek. Gördüğün gibi sekmiyor. Solid'e basarsam sekiyor. Göstermiştim zaten. Sıkıntı yok. True'da e, şunun yaptığın maskına bağlı. Percy yaptıysan true yap. Kare yaptıysan false yap.
O zaman false yapsana bir sıkıntı olmuyor. Tamam, gelelim. Bunu da gösterdim. Sekmeyi de gösterdim. Bir türlü yer çekimine gelemedik. Şimdi ana konumuza gelelim. Yer çekimiyle dikey hız arasındaki fark. Şimdi ben speed'i sağa doğru bir gitsin istiyorum. H speed kullanmamışım. Speed vermişim. Silelim, biz de öyle kullanalım. Bu durumda ne oluyordu? Bu durumda objemiz sağa gidiyordu bastığımız vakit. Ama biz buna yer çekimi eklersek Gravity, çok kullanmadığım için yazmasını da bilmiyorum. sıfır nokta bir diyeyim. sıfır nokta sıfır bir demiştim sanki. sıfır nokta bir diyeyim. Şimdi bastığım zaman sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç, sıfır dört, sıfır beş deyip hemen gitgide hızlandığını fark edeceksin bak. Hop, görüyor musun? Görüyor musun? Bak hop. sıfır nokta sıfır bir diyelim. Bizimkisi gibi gözüksün. Yani şöyle gitsin. Tamam. Giderek hızlandığını gördün ama bak bunda giderek hızlandığını pek gözükmüyor bu. Şimdi tamam, onu da hallettik. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Gömülmemeyi bir sonraki videoda anlatacağım. Gömülme ile ilgili e, niye gömüldü, o tür şeyler bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü çok ya dört videoluk bir gömülmeme eğitimim var. Çok kapsamlı. Ondan sonra sen objelerimiz gömülmeyecek. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Kendinize iyi bakın.